Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok uzun zamandır tabını yazmayı çok üşendiğim Metallica Nothing Else Matters'ın tabını yazdım. İlk gitar partisyonunu, birinci gitar partisyonunu yazdım. Bugün sizlerle buluşturmak istedim. Aslında bu şarkının başındaki bu melodiyi birçok kişi çalabiliyordur. Gitara ilk başlayanın bir korkulu rüyasıdır. Benim zamanımda ilk gitara başladığım zamanlar 2002 yıllarında işte hep muhabbet vardı. Metallica'nın Nothing Else Matters'ın başını çalabiliyor musun? Bir çal bakalım. Öğrenebildin mi gibisinden. Zamanında sıkıntılı bir parçaydı. İlk gitara başlayanların korkulu rüyasıydı ilk başlarda. Ama şimdi tabii internet çok geliştiği için her yerde tablar var. Bununla ilgili çok dersler var. Ben de bunlardan birisi olacağım bugün ama biraz kendime yorduğum şekliyle. Yani mesela başındaki o mesela bu şekilde genelde gösteriliyor. Yanlış değil tabii ki hiçbir şekilde. Ben farklı açık pozisyonlar çalmayı daha çok seviyorum. Bir de bir dakikaya sığdırıyorum. Belki sosyal medyaya yayınlarsanız işte bir dakikalık video sınırı muhabbetinden daha çok işinize yarayabilir belki arkadaşlar. Tablarını da burada göreceksiniz zaten. Toplu olaraksa yorum kısmında sabitlediğim linkten bakabilirsiniz. Şimdi ben bunun aslında tabları açık neyi dersiniz? Aslında tabları açık neyi size anlatmak istiyorum. Sadece tablarda birkaç hammer on, pull off, slide vesaire var. Bunları birazcık açıklık getireceğim. Yoksa tabları böyle kalem kalem nokta nokta size anlatmayacağım. Zaten tabları açık. Zaten herkesin de kulağında artık bir şekilde bildiği bir melodi. Şimdi 3'e ayırdım dediğim gibi. Birinci kısmına başlayalım. Dersimize geçmeden önce eğer bu kayıt sizler için yararlı olursa bu kaydı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Şimdi birinci kısmımızı çalıyorum ve sıkıntılı yerlerde duraksayıp size anlatacağım. Şimdi buradaki sıkıntı kısım, yaratabilecek kısım şu. Burada 7 ile birinci tel 7. perde ile 0 arasında bir pull off.
Pull off yapmak biraz elektro gitarda yapmaya göre biraz daha zor klasik gitar için konuşacak olursak. O yüzden birazcık denemek lazım. Bunun sonrasında burada 7'den 8 ve ikinci tel 0'dan sonra 7 ile 8 arasında bir hammer on pull off. Hammer pull off. Buradaki bunu yapmak önemli. Bu çünkü direkt çok karakteristik. Burası var arkadaşlar. İkinci kısmımız asıl en büyük sıkıntı olan. Şimdi ikinci kısmı çalıyorum sizlere. Şimdi en tabii böyle civcivli, tansiyonu yüksek kısım burası arkadaşlar. Şimdi burada da başlıyorum. Evet, ilk kısmımız burası. Şimdi burada 0 ve de fa diyez arasında, yani birinci tel ikinci perde arasında yine bir pull off var. Devam ediyorum. Tabii bu beraber çekmeleri yapmak önemli. Yine burada da aynı şekilde. Birinci tel üçüncü perde ve yine 0 arasında bir pull off var. Evet, en büyük sıkıntı kısmımız burası. Burası, şimdi ben burayı penayla göstereceğim. Biraz da ses daha fazla gelsin diye. Burada 0, 7 ve 0'da bir hammer on pull off'umuz var arkadaşlar. Şimdi burası tam olarak nasıl yazmışım? 0, pardon 5 bu arada, 7 dedim. Şimdi 0'ın yani Si'nin sesini alırken La'ya 5. perdeden sesimizi alıyoruz ve pull off yapıyoruz.
Yaptıktan sonra 7, ikinci tel 7 ve 5. perdelerde pull off. Bakın sadece 7'nin sesini alıyorum. Ve 0 ile 5 arasında hammer on. İkinci tel 5. perdede. Burası çok karakteristik arkadaşlar. Ve sonrasında 0, 12, 12, 12 harmonik ses alıyoruz arkadaşlar. Harmonik sesler nasıl alınır? Bununla alakalı bir videom vardı. Yukarı karta koyuyorum. Bakabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar arpej kısmımız geliyor. Şimdi burada tablarda çok belki anlaşılmıyor ama burada mi minör basabilirsiniz direkt. Hatta buraya önce ben bir çalayım. Burası da şimdi dediğim gibi, hatta şöyle basayım, belki tabla daha çok anlaşılır tabdan. Ama mi minör basıp serçe parmağınızla birinci tel üçüncü perdeye basarsanız aynısı olacaktır zaten. Bildiğiniz re basıyoruz, sonra da re majör basıyoruz. Ve do pozisyonunda kök sesimizi aldıktan sonra 0, ikinci tel birinci perde. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada bas aslında bu kısmı, yani bunu bas gitar veya buradaki başka bir gitar, çift gitar yapınca belki daha güzel oluyor ama tek gitarda bunu yapabilirsiniz. Bunu da göstermek istedim size. Sonra devam ediyoruz. Şimdi buradaki asıl önemli olan trick, buradaki do 0 1'den sonra bunu hızlı yapmanız lazım ki buradaki bas sesteki 3, 2, 3 ile 2 arasındaki pull off'tan sonra alacağınız son bas mi sesi bir sonraki mi'nin bas sesini oluşturacak. Anladınız mı? Anladınız mı? Devam ediyorum. Aynı. Şimdi burada da 3 3 0 0 3 0 pull off 0. Aynı. Bitiriyoruz. Sol bastım. Si 7 bastım. Bitirdim.
Ve 12, 12, 12 olmak üzere de harmonik aldım, bitirdim. Bu arkadaşlar yani çok kısa görünen, herkesin çalabileceği şekilde kolay gibi gözükebilen ama gerçekten teknik isteyen bir intro. Metallica'nın Nothing Else Matters şarkısı. Birçok kişi gitara başlatan şarkıdan birisi zaten. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Umarım bir şeyler katmıştır. Zaten dediğim gibi biliyordunuz büyük ihtimal ama belki birkaç trick'ini böyle kendi çaldığınız tarza yedirebilirsiniz. Belki daha güzel olabilir. Bas olabilir. Bazı yerlerdeki hammer on pull off'ları belki yapmıyordunuz. Bunlar olabilir. Evet arkadaşlar, dersim bundan ibaret. Umarım yararlı olmuştur. Umarım bir şeyler katmıştır. Eğer olduysa bu kaydı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın ve de müzikle kalın arkadaşlar. Bay bay.